Bugün hepimiz Gamze'nin başına gelenlere çok duygulandık. Ve en çok da Ebru ve Ziya ağladılar. Biraz toparladınız mı?
Evet. Toparladım biraz.
Ziya, seni bu kadar üzen neydi?
Orada ilk Ebru duygulandı. Gözlerinden direkt onun yaş gelince zaten ben kendimi tutamadım. Benim de hani öyle bir anılarım var zaten.
Senin annen
Ben annemi görmedim. 2 aylıktan beri. Ben ikizimle birlikte büyüdüm. Yani sadece ikizimle sırt sırta verip bu yaşımıza kadar geldik. Yani tek destek çıkan da dedemdi. Dedem, ben ve ikizim. Üçümüz buralara kadar geldik.
size kim baktı?
Dedem, babaannem ve Medine annem bak.
Annen nerede?
Şu an o da Konya'da ama nerede olduğunu bilmiyorum.
Hayatta yani.
Hayatta, evet hayatta.
Çok zor bir soru ama niye bırakmış sizi?
Buraları çok araştırmadım. Gerçi araştırma gereği de duymadım aslında. Bu yaşımıza kadar gelmişiz. Yani neden bu yaşımıza kadar merak etmeyip bizi sormuyorsanız biz neden sizi soralım ki?
Belki de cevabından korktuğun içindir ama ben çok merak ediyorum. Bir insan nasıl 2 aylık bebeğini bırakabilir?
Ben de işte ona akıl erdiremiyorum.
Neden? Peki baban?
Babamla görüşüyorum. Babamı çok severim. Babamla görüşüyorum.
Baban hep yanınızda mıydı?
Yok, babamdan ayrı yaşadık. Biz dedemizle, babaannemizle, Medine annemizle birlikte.
Baban nereye gitti?
Babam Konya'da, biz ilçesindeyiz.
Medine. Sen dedin ki ben doğurdum onları. Doğurduklarından ayırt ettin mi?
Hayır. Asla. Benim oğlum yok. 5 tane kızım var.
Hı.
Ama oğlum yok bile demedim kimseye. Benim 2 tane Mehmet'le Ziya'm var. Benim için çok çok fazla değerliler ki zira kızlarım da aynı değeri gösteriyorlar abilerine. Şimdiye kadar hiçbir saygısızlıklarını görmedim.
Yani
Kesinlikle ikisinden de. Ne kızlarıma, ne bana, ne eşime hiçbir saygısızlıklarını görmedim. O kadar mükemmeller, o kadar mükemmeller ki.
sen yetiştirdin. Senin oğulların onlar.
İyi ki varsın.
Sizler iyi ki varsınız. Allah hepinizden razı olsun. Sizi çok seviyoruz.
Sizden de.
Medine, o iki yavrucağa bakmaya başladığında hiç korkmadın mı?
Yok.
Ha?
Tabii babaanneleriyle dedeleri çok büyük destek yani ama bilmiyorum, ben onların yemek yemesini, su içmesini, her şeylerini seviyorum. Benim oğlum yok. Oğlum vardı ama büyük bir acıyla kaybettim oğlumu. O yüzden tek bilmiyorum, çok değerliler.
Birini kaybettin, Allah sana iki oğul verdi. Oğlunu nasıl kaybettin?
Beşte küçük yaşta vefat etti. Çok küçük de vefat ettiğinde hastalandı.
Hastalıktan. Peki bana şu an ekip arkadaşlarım bana bir bilgi verdiler. Bu doğru mu? Mehmet ve Ziya senin kapına bırakılmış.
Aslında benim kapıma değil ama benim kapımda büyüdüler. Yani babaannelerinin kapısına bırakıldı. Yani babaannelerin anneleri babaannelerine bıraktı gitti. Babaanneleri de çok mükemmel bir insan. Dedeleri de, babaları da. Yani babası da mükemmel birisi zaten. Ve çok mükemmel de iki tane oğlumuz var.
Peki buradan evladını bırakan annelere ne söylersin?
Anne bile demek istemiyorum. O annenin ahasını bile hak etmiyorlar onlar. Çünkü hiç kimsenin yaşantısı çok güzel değil. Hiçbirimizin, burada olan hiçbir kayınvalidenin, hiçbir gelinin, yani hiçbirimizin yaşantısı çok böyle mükemmel değil.
Mükemmel değil mi?
Herkesin var bir zorluğu, herkesin var bir sıkıntısı. Bilmiyorum, ben asla ve asla bırakmalarını istemiyorum. Ne şartta, ne koşulda, hangi şartta olursa olsun. Eşi bırakabilirsiniz ama evlat bırakılmaz.
Ziya'cığım senin çok güzel bir annen var. Koca yürekli Medine var. Şöyle bir öp onu annem de.
Allah Allah ondan razı olsun anneciğim.
Sarıl. Oh.
Kızım.
Oh.
Senden de Allah razı olsun. Gelinim de çok kıymetli. Ziya'mı çok seviyor. Benim için de en güzeli, en önemlisi bu.
Gerisi olur bir şekilde.
Gerisi her şekilde olur.
Evet, biz de artık tadıma devam edelim. Akın geliyor. Akın hoş geldin.
Hoş bulduk Derya Hanım.
Hayırdır?
Derya Hanım, bugün yani dünle bugün çok stresliyim.
Hayırdır. Ha.
O yüzden tadımı yapacağım. Hiçbir şey duymak istemiyorum. Puanlamayı verip
Tamam, şöyle bir sakin müzik verelim kulaklığa.
çayımı. Evet.
İlk defa yiyorum Derya Hanım bunu ben. Yani hayatımda ilk defa yedim. Bir bakayım bunlara da.
Bak bak.
İkisi de aynı. Derya Hanım, bu ikisi evet güzel yapmış ancak şu üstündeki kreması çok yoğun. Yani hepsini yiyemem. Ama bu tabak güzel olmuş, yoğun değil kreması. Şu şekilde hem kekinden aldığımız zaman yiyebiliyorum.
Güzel mi?
Bu güzel ama şuna da bir bakayım mı?
Bak bak.
Bu ne ya? Nerede bu kek? Kek nerede ya? Derya Hanım! Bu çok güzel olmuş. Derya Hanım! Bu çok güzel olmuş. Siz de yiyin.
Ay.
Siz de yiyin. Çok güzel olmuş bu. Sadece bu. Bu olmamış. Yapamamış. Bu güzel. Vereyim mi puan?
Ver ver. Yüreğime indi ya.
Buna 3. Bu da 3. Şahane. 5. Vallahi bilmiyorum. Bakın şöyle bakıyorum hatta. Bilmiyorum ama gerçekten bunun kekini bulamıyorum. 1.
Peki bir tane bir var.
1.
Akın'ı susturalım. Akın. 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 Heh. Koyma. Aç aç. Aç aç.
Bunu açıyorum.
2 2. Heh.
Bu.
Evet. Aç.
Açtım.
Ebru 3 puan.